Merhaba arkadaşlar. Bugün e, aramızda mağaza sahiplerimizden Sayın Adil Avcı'yla birlikteyiz. Sağ olsunlar bizi Worldef Fuarı'nda ziyarete gelmişler kendileri.
Merhabalar.
Adil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, siz e, yeni mağaza sahiplerinden birisiniz Mağazan Olsun'da ve bu süreci çok ciddi şekilde araştırdım ve bunlarla ilgili bir sürü değerlendirmeden sonra mağaza almaya Mağazan Olsun'da karar verdim diye bana biraz önce bahsettiniz. Hangi sebeplerdi bunlar? Birazcık bu karar vermenizi e, sebep olan noktaları bizle paylaşır mısınız?
Eee, zor bir süreçti. Yani birçok kaynağı, birçok, eee, paylaşımı, videoları, birçok şeyi izledim. Bazı eğitimler dahi aldım ama nereden başlayacağımı bilmiyordum. Eee, Mağazan Olsun'un, eee, bu pratik, kolay çözümleri sayesinde kolayca karar verdim açıkçası. Herkese tavsiye ederim.
Evet, peki diğer şeylerdeki zorluk olduğu olarak gördüğünüz noktalar nelerdi mesela? Bir başlangıç yapmak mı, hangi yoldan gideyim vesaire, bu muydu şey yapan?
Ya, operasyonları evet, operasyonları, bütçeyi, hepsini.
Yani neydi kafanıza takılan sorulardı? Bütçe mi, reklam mı, eğitim mi?
Şimdi nereden başlayacağını bilmemek, eee, ilk defa girişim yapacak olan kişiler için oldukça zor. Hem cesaret meselesi hem de biraz güven, eee, arıyor insanlar. Eee, bunu en kolay şekilde, eee, yaptığım diğer araştırmalarla burada buldum. Hepsi bir arada buradalar.
Peki bu araştırmanın sonucunda gelip mağazayı satın aldıktan sonra gerçekten aradıklarınızı bulabildiniz mi?
Evet, her şey çok kolay burada.
Teşekkür ederiz Adil Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.